Merhaba sevgili Oğlak Burçları, yükselen ve Ay Burcu Oğlak olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Aralık'ta sizleri neler bekliyor olabilir bakalım arkadaşlar. Şöyle. Sen mikrofon şöyle biraz gelir misin? Oğlak Burçları için. Şimdi çocuk kartı tabii ki çocuk, tabii ki gerçek anlamda eğer çocuklarla ilgili bir işiniz varsa ya da işte çocuk sahibiyseniz ya da bununla ilgili planlarınız varsa tabii ki bunları anlatabilmekle birlikte arkadaşlar genel itibariyle ise yeni başlangıçları anlatır bize. Yeni fırsatlar, yeni kapılar, yeni inisiyatifler bunları anlatır. Hemen bakalım. Şöyle Oğlak Burcu için. Kupa dörtlüsü. Kılıç ikilisi. Ya sanki senin önünde bir fırsat var sevgili Oğlak burçları ama sen bu fırsatı görmüyorsun sanki. Sanki ay bundan bir şey olmaz, buradan çıkış yolu yok, ay bir daha iş bulamayacağım galiba, ay kimse beni istemiyor galiba. Ay, böyle bir şeye sanki biraz böyle ya da önünde o duruyor cevap sanki senin. Bir şeye yeni bir başlangıç getirmek için, yeni bir çözüm getirmek için ama sanki göremiyor gibisin. Anlatabildim mi? Hani bir çıkış yolu, bir başlangıç fırsatı göremiyor gibisin ve olduğun yerde bak bunun kolları bu şekilde çapraz, bu da böyle bir göğsünde birleştirmiş, yine kollar çapraz, görüyor musun? Sanki böyle bir kımıldamayan, duran bir enerji var. Çünkü dediğim gibi önünde bir fırsat var ama bunu görmüyorsun sanki. Kılıç beşlisi. Şimdi burada biraz bir inadın olabilir. Biraz bir gururun, egon olabilir. Biraz ya şu, örnek vereyim. Sadece bir örnek mi? Lütfen örneğe takılmayın. Gıcık olduğun bir akraban var, tamam mı? Ondan sonra bu kişi de diyor ki gel bizim orada iş var vesaire falan ama sen bunu görmüyorsun. Çünkü ondan gelecek olan bir iyiliği istemiyorsun. Ya da onun yanında ne bileyim onun bir şeyine muhtaçmış gibi gözükmek istemiyorsun. Ya da belki de birçok kez kırıldın, döküldün ve hayatın sana belki de yok ya sen buradan da çıkış yolu var dediği belki de bir şeyi görmüyorsun, bir fırsatı görmüyorsun. Halbuki senin önünde bir fırsat var. Yeni bir başlangıç fırsatı var ama sen kendin bizzat bunu görmekte zorlanıyorsun diyor. Ya dediğim gibi çok zorlu bir mücadele olarak görüyorsun bir şeyi. Ya çok zorlu mücadelelerden çıkmışsın, bir daha artık bu şey düzelmez diyorsun. Ya da dediğim gibi o fırsatı sana sunan kişiyle ilgili böyle bir gıcıklığın var. Böyle bir gurur meselesi yapıyorsun. Ve ama diyor ki hayat sana, ben sana bir başlangıç fırsatı sunuyorum. Gör bunu diyor. Kafanı kaldır ve bak diyor sevgili oğlaklar. Hemen kılıç ikilisine bir kart alalım. Kılıç kraliçesi, büyük arkana joker. Evet. Sanki burada bir şey görüyorsun sen. Ya kesin bu bana diyorsa kesin altında bir art niyet vardır. Bak kılıç kraliçesi sanki kılıç beşlisine doğru bakıyor. Kılıç ve kılıç, iki kılıç. Ama bir yandan Joker'le birlikte bir risk görüyorsun sanki bunu ya. Böyle bir enerji alıyorum ben buradan sevgili Oğlak burçları. Bir şeyle ilgili mantık ya da ego sana diyor ki saçmalama, otur oturduğun yerde, öyle şey mi olur? Halbuki hayat sana bir fırsat sunuyor ve sen burada bu şeyi riskli görüyorsun sanki. O zaman son bir kart alacağım ortaya arkadaşlar. Sıradaki kart alayım çünkü zaten orta için seçiyorduk. Büyük Arkana Ölüm. Bak buradaki tavrın senin değişecek ama Aralık ayında biraz ilk etaplarda bunu görmekte zorlanacaksın sanki. Ayın 13'ünden sonra bu tavrın değişme ihtimali var sevgili oğlaklar. Tamam ya aman hani gıcık oluyorum ona, aman aman gururu bir kenara bırakmak lazım, işe ihtiyacım var. Ya da tamam bu iş çok sıkıntılı oldu, bitti, öyle bir şey var ama bu sefer aynı olacağına dair illa bir şey yok. Ya da çok büyük mücadeleler, kavgalar gerekiyor. Beni alırlar mı ki işe? Bir sürü rakibim var, şunları şunları biliyorlar. Ama diyeceksin ki ya tamam bir deneyelim. Ama bu bir deneyelim, bu tavır değişikliği bir süre gecikecek gibi gözüküyor sende. Tabii ki nacizane bir enerji olarak çok gecikmemeye dikkat et sevgili Oğlak burçları. Bu enerjilere göre dediğim gibi ayın 13'ünden sonra yavaş yavaş ısınmaya başlamak gibi bir durumun olabilir. Yavaş yavaş duruş ve tavrında bir değişiklik olabilir. Ama ilk etapta biraz ya dediğim gibi o kavgaya girmekte bir şey yapacaksın, çekineceksin ya da bir gurur meselesi sebebiyle sanki hani yani görmeyeceksin, gördüğün halde görmezden geleceksin gibi bir enerji var arkadaşlar. İkinci sıraya bakalım. Rötar diyor. Ay çok güzel. Rötarlı da olsa bir hayalin gerçekleşiyor senin sevgili Oğlak burçları. Gecikmeyle de gelse o tren geliyor gibi gözüküyor. Senin için çok önemli bir konu. Gönlünün, ruhunun ait, kendine ait hissettiği bir enerjiyle ilgili. Tabii ki birçoğumuz için bu kişilerle ilgili olabilir. Kişilerle ilgili, ilişkilerinle ilgili. Hatta bunların da birçoğunda tabii ki partner ya da partner adayı ile ilgili olabilir ama burada önemli olan sanki senin ruhunun çağırdığı, çok istediğin bir şey, evet bir gecikmeye uğramış diyor ama Ay yıldız kartımız var. Arkadaşlar 18 ve 17 sayıları bu arada önemli. Özellikle ayın 17'si ve 18'inden sonra bu gecikmeli enerji sana doğru gelebilir diyor. Biraz gelgitler var, biraz gecikmeler var, biraz evet rötar yapmış ama diyor bir şekilde bu enerji sana doğru gelecek diyor sevgili Oğlak burçları. Hemen şu yıldıza bir kart alalım arkadaşlar. Bak değnek dörtlüsü. Sen o istediğin, beklediğin o kutlamaya varacaksın. Seni çok mutlu edecek. Belki de sevdiğin insanlarla güzel bir haberi paylaşmak, bir müjdeyi paylaşmak, o anne baba oldu sonunda diyebileceğin bir hayalin ve bir duan ve dileğin gecikmeli de olsa Aralık ayı içerisinde sanki sen buna kavuşacak gibi gözüküyorsun sevgili Oğlak burçları. Dediğim gibi bu senin için çok önemli bir kişiyle ilgili olabilir. Özellikle partner ya da partner adayı ile ilgili olma olasılığı da evet yüksek. Hem ikiz alev hem kupa ikilisi kartıyla ruh eşi bağlantısı kartımız var. Ama ben burada genel çatı olarak senin gönlünde yatan bir aslan var. Bu aslanın gelmesi gecikmiş. Buna ulaşman rötar yapmış ama Aralık ayında buna kavuşacaksın diyor. Gelgitli enerjiler bitiyor diyor. Korku veren enerjiler bitiyor diyor sevgili Oğlak burçları. Güzel. Ay ters dönmüş. Üçüncü sırada hediye diyor. Ben bakalım. Aa, Büyük Arkana Güneş ve şuradaki sarı çizgilere ve şunun güneşin etrafındaki yine ışıklara dikkatinizi çekmek isterim, ışınlara. Ve sarı, kırmızı, yeşil tonları var. Sarı, kırmızı, yeşil tonları var arkadaşlar. Çok güzel bir hediye geliyor sana. Seni çok mutlu edecek bir hediye geliyor. Hayatına bir şey senin böyle bir güneş getirecek şekilde, güneş açtıracak şekilde sanki sana bir hediye sunuluyor gibi gözüküyor. Seni çok mutlu edecek bir hediye. Büyük Arkana Adalet. Özellikle yine bakar mısın ya, yeşil, kırmızı, sarı işte tonları var sanki. Birbirleriyle bağlantılı enerjiler bunlar arkadaşlar. Ve burada sana öyle bir hediye geliyor ki bu tabii ki bir hak hukuk mücadelesiyle ilgili olabilir. Hukuki ya da bürokratik süreçlerin varsa onunla ilgili olabilir. Önemli olan bu bir sözleşmeyi, bir anlaşmayı barındırabilir. Önemli olan senin için çok adil olacak. Senin için evet bak bu senin için bu kararı verdik. Evet sen bunu hak ediyordun.
Al sana bunun hediyesi denen bir şey sunulacak gibi. Hatta örnek veriyorum, partnerim varsa bir evlilik teklifi vesaire gibi durum olabilir. Hani çünkü işleri resmiyete dökecek şekilde arkadaşlar, ama her halükarda çok adil enerjilerin söz konusu olduğu, senin hayatına çok güzel bir güneş enerjisiyle çok çok güzel bir hediye geliyor gibi gözüküyor. Büyük bir hediye geliyor sevgili oğlaklar. Hem de hızla geliyor arkadaşlar. Bunun haberini alacaksın. Aralık ayı içerisinde yola çıkmış geliyor. Sen bunu şu an için fark etmiyor olabilirsin, duymuyor, görmüyor. Evet, belki olabilirsin ama dediğim gibi böyle bir hediyeyle karşılaşacaksın. Hemen bir kart alalım o zaman. Kılıç Şövalyesi'ni alıyorum. Bakar mısın? Kılıçası. Bak şimdi Kılıç Şövalyesi'nin önünde havaya kaldırdığı bir kılıç var. Adalet kartının elinde havaya kaldırdığı bir kılıç var. İşte bak, görüyor musun? O kılıcı sen elinde tutuyorsun arkadaşlar. Hukuki ya da bürokratik, evet, süreçler dediğim gibi olabilmekle birlikte anlaşmalar, sözleşmeler ama genel itibariyle hak ettiğini düşündüğün bir şeyle ilgili hak ettiğini alabilmek ya da sana hak ettiğin değeri verebilmek, gösterebilmekle ilgili çok çok güzel bir zafer, çok çok güzel bir bunun neticesinde böyle bir hediye geliyor gibi gözüküyor sevgili Oğlak burçları. Değnek kraliçesi. Değnek getirisi. Bak burada ne var biliyor musun? Sanki bir şeyle ilgili mücadele ediyorsun, ediyorsun ama bir türlü olmuyor, düzelmiyor. Ya da bir şeyler bir yerde bir başarısızlık olmuş. Şimdi onun yarattığı o hataları temizlemeye çalışıyorsun. Ama burada çok kuvvetli bir direnç var sevgili Oğlak burçları. Sen ne yapıp edip başarısızlığı uğramış olduğun başarısız bir konuyla ilgili bir hayal kırıklığı olabilir yani. Her zaman attığımız taş hedefi vuracak diye bir şey yok. Ama evet, bir şeyler olmuş, devrilmiş ama sen burada çok güzel bir sanki savunma gerçekleştiriyorsun. Ve bakar mısın? Büyük Arkana Sihirbaz. Çok kararlı bir duruşun var. Ne olursa olsun ya mevcut bir başarısızlığı geri çevirebilmek, etkilerini ortadan kaldırmakla ilgili vazgeçmeden bir mücadele ya da gerçekten de başarısızlığa uğramamak konusunda canhıraş bir çalışma, bir çaba var burada arkadaşlar. Ama ben daha çok yaşanmış zaten bir başarısızlıktan sonra gelen ve onun etkilerini toparlayabilmeye, ayakta kalabilmeye çalışmakla ilgili bir kararlı bir duruşun olduğunu düşünüyorum. Ve bu kararlı duruşla birlikte bak burada devrilmiş bir piyon var.
Burada ise bak elindeki asayı havaya kaldırıyor. Tekrardan yükseleceğin bir süreç olacak. Bu kararlı duruş ve mücadele senin o durumunu toparlayabilmeni, düzeltebilmeni, anlatabildim, bir sihir yaratabilmeni sanki sağlayacak gibi sevgili Oğlak burçları. Zorlu bir mücadele olabilir ama bunun hakkından gelecek gibisin. Değnek kraliçesine bir kart alalım. Kılıç altılısı bak, sanki o başarısızlık duygusu, o yıkım, o kaybettim enerjisinden çok daha kendini tekrar toparladığın bir süreç, kendini toparlamakla birlikte mücadeleye tekrar giriştiğin bir süreç ve bunun neticesinde de diyorum ya, yaratım sürecine geçtiğin çok güzel, sihirli bir başlangıca doğru gidiyorsun sevgili Oğlak burçları. Son sıraya bakacak olursak buna yol ayrımı, seçenekler diyebiliriz arkadaşlar. Farklı yollar diyebiliriz. Hemen bakalım. Oğlak burçları için değnek altılısı, ay kupası, değnek 5. Evet bak burada yine bir mücadele var. 5 ve 6 sayıları önemli sevgili oğlaklar. Ve bu mücadeleyle ilgili belki de hani böyle bir yol yöntem arama, hangi yolu seçsem, hangi taktiği seçsem, işte gidip avukatla mı konuşsam, yoksa kendim mi halletmeye çalışsam. Hani böyle bir enerji sanki. Evet biraz böyle bir kafan karışık olabilir. Bir sürü önünde bir tabela olabilir. Neyle ilgili? Bir münakaşa, bir kavga ya da bir işte rekabet enerjisiyle ilgili sanki onu zafere nasıl çevirebilirsinle ilgili bir kafa karışıklığı ve bir yol arayışı ile ilgili arkadaşlar. Fakat diyor ki burada başarıya ulaşacaksın, sen en doğru yolu seçeceksin diyor ve şu enerjiyle ilgili başarı seni bekliyor, güzel bir başlangıç seni bekliyor diyor. İlk etapta belki kafan karışabilir. Nerede, ne zaman, ne söyleyeceğini, mücadeleni belki nasıl vermen gerektiğini bilmiyor olabilirsin ama en doğru yolu bulacaksın ve o seni başarıya götürecek sevgili oğlaklar. Hemen değnek beşlisine bir kart alacağım. Başarıya gidiyorsun sen. Bak büyük arkana denge ve o olay, o hengameli, alt üst olmuş, tartışmalı neyse artık enerji, sen onu dengeye oturtmayı başarıyorsun, iyileştirmeyi başarıyorsun. Anlatabildim mi? En doğru, en sağlıklı yolu seçip bir başarı enerjisine ve dolayısıyla bir denge enerjisine doğru gidiyorsun sevgili Oğlak burçları Aralık ayı içerisinde. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.